İyi akşamlar dostlar. Bugün e, hemen başlayalım direkt hisse tanıtmamıza. Pınar Su Sanayi ve Ticaret A Ş'den başlayalım arkadaşlar. Pınar Su'yu arkadaşlar daha önce herhangi bir şekilde tanıtmadık. İlk defa bu akşam tanıtacağız. İlk önce bir geçmişine bakalım. Nedir ne değildir diye bir kontrol edelim. Baktığımız zaman arkadaşlar bir düşen trendten sonra kendisini yukarı doğru atmış. Yukarı doğru hızlı bir trend şeklinde devam ediyor. Hemen şöyle bir basitçe bir trend çizgimizi çizelim. Nedir ne olduğunu beraber bir kontrol edelim. İlk önce çizeceğimiz trend çizgisi arkadaşlar şöyle, hatta siyah boyayalım, gözümüzden daha net bir şekilde gözüksün. Nedir ne değildir ondan sonra anlayalım bakalım. Şimdi baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? beşinci ayın otuzundan e, bugüne kadar iki defa değmiş noktamıza trendimizi oluşturmuş hisse. Buradan hemen e, geçemediğini görüyoruz. Aşağı doğru geçemediğini görüyoruz. Bu bizim için avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Peki direnç ve destek noktalarını çizmeye çalıştığımızda neler çıkacak onu da bir kontrol edelim arkadaşlar hemen. Direncimizi ilk önce bir çizelim. Zaten direncimiz bir tane var gözüküyor. Şu geçemediği arkadaşlar, bugün geçemediği bir bölge var. Bu şu anda karşımıza direnç olarak geçiyor arkadaşlar. Peki destek olarak karşımıza baktığımız zaman ne gözüküyor? Destek olarak baktığımız zaman arkadaşlar inemediği bölgede karşımıza destek olarak çıkıyor. altı nokta yetmiş yedi direncimiz de yedi nokta elli olarak karşımıza çıktı. Peki aşağı baktığımız zaman başka bir durum var mı? Evet, aşağı baktığımız zaman arkadaşlar şurada geçemediği bir bölge var. beş nokta yetmiş beş olarak karşımıza çıkıyor. Peki bant içerisinde hareket ediyor mu? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Bant içine tepelerden bir çizgi çizdiğimizde durum ne gözükecek onu da kontrol edelim. Tepelerden bir çizgi çizdiğimizde arkadaşlar bir bant içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman da e, direnç olarak ilk önce hani yedi nokta elli dedik ya arkadaşlar en yakın direnci. Siyah olarak baktığımız zaman siyah direnç çizgisi tepelerden gelen de yedi nokta altmış sekiz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir hikaye yazabilmesi için arkadaşlar bu trendin üzerine atması gerekiyor ki size e, rahat bir şekilde hareket edebilsin. Peki şimdi baktığımız zaman indikatör olarak değerlendirelim ne görüyoruz? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu Mayıs ayından hemen önce Nisan ayının sonundan itibaren arkadaşlar başlamış yukarıya doğru çıkmaya ve genişlemeye başlamış. Baktığınız zaman şu bölgede genişlemeye başlamış. Burada genişlemesi demek arkadaşlar yavaş yavaş gücünün zayıfladığını, yukarı çıkma isteğinin zayıfladığını gösteriyor. Ama neticede ne var? Nisan'dan beri yeşil olan bir Ichimoku bulutumuz bizim için gayet de olumlu. Peki Bollinger bandımıza bakalım. Bollinger bandımızın arkadaşlar orta noktası altı nokta elli altı. Şu andaki fiyatımız kaç? Şu andaki fiyatımız arkadaşlar yedi virgül kırk. Hisse gayet de olumlu gözüküyor Bollinger bandına göre. Peki hacme baktığımız zaman ufak bir sıkıntımız var. Neden hacme baktığımız zaman arkadaşlar? Şu yükseliş bölgesine baktığımız zaman hacimde gayet ciddi bir artış varken arkadaşlar sonradan dik olarak yani Haziran ayından itibaren oluşan dik bir şekilde trendimiz arkadaşlar hacim giderek azalıyor arkadaşlar. Güç kaybetmeye devam ediyor. Aynı zamanda zaten Ichimoku da bunu destekliyor. Yani şu an nötr veya negatif diyebileceğimiz durumda şu anda hacimimiz. Burada onun için dezavantajlı duruma geçme ihtimali var. Yani Bollinger olumlu, Ichimoku olumlu ama hacme baktığımız zaman kısmen olumsuz bir durum olarak karşımıza çıkıyor.
R S I'mize bakalım. R S I'mize durumumuz nedir? R S I de gayet güzel bir şekilde yukarı doğru çıkıyor. Yani aşırı alım bölgesine gayet de güzel gezmiş duruyor arkadaşlar. Şöyle basitçe bir trend çizgimizi çizelim. Çizdiğimizde arkadaşlar yukarıdan da baktığımız zaman tepelerden de bir azalma var. Hissede yavaş yavaş bir sıkışmışlık söz konusu olma ihtimali var arkadaşlar. Bu da ister istemez bir yöne doğru patlamasını gerektirecek ama hisse şu anda aşırı alım bölgesinde olduğu için arkadaşlar hisseyle ilgili bir sıkıntı yok diyebileceğimiz durumda. Tabii şu trend çizgisinin altına inerse ve şu diplerin altına inerse arkadaşlar iki tane dip seviyemiz var. R S I olarak baktığımız zaman altmış bir ve R S I olarak baktığımız zaman elli yedi arkadaşlar. Bunların altına inerse sıkıntı. Peki bunun üzerine kalırsa gayet de güzel ama neticede bir düzeltme yapacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Gelelim stok R S I'mize. Stok R S I'mize baktığımız zaman arkadaşlar stok R S I'mizde hissemiz bir düzeltme yapmış zaten. Yani aşağı doğru gelmiş. Tekrar aşağıdan yukarıya doğru bir tepki hareketi vermeye çalışmış. Bu da hisse için gayet olumlu. Neden olumlu? Bir önceki dibin arkadaşlar üstünde yapmış bu işi. Bir önceki dibin üstünde yaptığı için, hatta iki önceki dibin de üstünde yaptığı için arkadaşlar hissede yukarıdan artık kuvvet toplamaya çalışıyormuş gibi. Yani bu da şu anlama geliyor. Baktığımız zaman şu trend çizgisine dokunup tekrar yukarı çıkma ihtimali var diyebilecek pozisyondayız şu anda. M A C indikatörüne bakalım. M A C indikatörüne baktığımız zaman zaten hisse ne zamandan beri, ilk Mart ayından beri arkadaşlar pozitif bölgede geziniyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yukarı doğru çıkması bizim için gayet güzel. Hatta bir önceki tepenin üzerine çıkması arkadaşlar daha daha güzel. Peki buna benzer seviye en son ne zaman görmüş arkadaşlar? Baktığımız zaman da iki bin yirminin onuncu ayında arkadaşlar bu sinyal seviyesinde görmüş. Yani şöyle bir avantaj var burada. M A C indikatörü benim her zaman güvendiğim bir indikatör. Sıfırın altına düşmediği sürece arkadaşlar, sıfırın altı zaten yükseliş trendinin tamamen sonlanması ya düşüş trendinin başlamasıyla düşüş trendinin arkadaşlar devam ettiği anlamına geliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar şu pozitif bölge olduğu için zaten yükseliş trendi. Burada olabilecek her türlü mavi sinyalin kırmızı kesme hareketi arkadaşlar bir düzeltme olarak karşımıza çıkabilir. Yani şu anda baktığımız zaman mavi sinyalimiz zaten on iki günlük üstel ortalama, kırmızının üzerinde herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Gayet de güzel. Peki G C I'mize baktığımız zaman G C I'mize ne gözüküyor? G C I'mize arkadaşlar yine yukarıya doğru bir sıkışma var. Bu da bir yere doğru patlayacak gibi gözüküyor ama tabii bunu biz istemeyiz. Yani aşağı doğru patlamasını istemeyiz ama bir düzeltme olarak da karşımıza çıkarsa da çok da üzülmeyiz arkadaşlar. Yani şu anda baktığımız zaman arkadaşlar ufak da olsa bir sıkışma varmış gibi duruyor. Şimdi ne görüyoruz arkadaşlar? Olumsuz olarak arkadaşlar şu anda neredeyse hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Sadece hacim olarak biraz bizi tedirgin ediyor. Hisse de gayet güzel ama tabii sonsuza kadar bu iyilik gitmeyecektir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Gelin arkadaşlar diğer bir hissemize Sekuro Plastik. Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi'ye baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Aslında Sekuro Plastik Ambalaj'a baktığımız zaman arkadaşlar çok iyi şeyler görüyoruz. Yani baktığımız zaman bir düşeni kırma pozisyonuna doğru yaklaşıyormuş gibi bir görüntü var arkadaşlar. Şuradan şuraya bir tepe çıktığımız zaman yani daha da var ama bir de şöyle bir arkadaşlar yapalım aslında. Şurada daha net gözükecektir diye. Aslında burada bir düşeni kırma pozisyonu varmış gibi bir görüntü var. Ama neticede dayanamamış, aşağı doğru kırmış arkadaşlar. Hatta sonucunun biz rengini bir değiştirelim. Bunu ne yapalım arkadaşlar? Mavi olarak karşımıza çıkarsın.
Şimdi baktığımız zaman maviye göre düşeni kırmış gözüküyor ama tekrar ondan sonra altına inmiş, tekrar yukarı doğru çıkmış arkadaşlar. Bir daraltı var. Yani baktığımız zaman direnç seviyesinin altına çıkmış, şey pardon destek seviyesinin altına düşmüş. on dört nokta doksan iki tekrar onun üzerine çıkmış arkadaşlar. Şimdi burada bizim belirteceğimiz ne var? Bir tane direnç olarak karşımıza çıkaracağımız arkadaşlar en yakın direncimizi çizelim. En yakın direncimiz arkadaşlar geçemediği bölge olarak karşımıza çıkan on sekiz nokta sıfır üç olarak karşımıza çıktı. Peki destek olarak baktığımız zaman desteğe hemen yakın diyebileceğimiz destek arkadaşlar. Destek bölgesi de bizim için arkadaşlar aynı zamanda şu düşüş trendinden onay aldığı, mavi düşüş trendinden onay aldığı, düşeni kırdığında arkadaşlar on dört nokta otuz dokuz olarak bizim destek olarak karşımıza çıktı. Biraz daha zorlayalım arkadaşlar. Alta baktığımız zaman da on üç nokta üç yüz yetmiş beş olarak karşımıza çıktı. Peki Sekura'yı biz en son ne zaman değerlendirmişiz arkadaşlar? Sekuro Plast'ı yirmi iki Temmuz'da değerlendirmişiz. Yani biz değerlendirdiğimizde neredeymiş arkadaşlar? Biz değerlendirdiğimizde hisse buralardaymış arkadaşlar. Diplerdeymiş. Yani şu anda on üç nokta yetmiş dokuzdan arkadaşlar on beşe gelmiş. Yaklaşık olarak nereden bakırsanız yüzde on on beşin üzerinde arkadaşlar. Hissenin direnç ve desteklerini tekrarlayalım arkadaşlar. Dirençlerimiz arkadaşlar sadece on sekiz nokta sıfır üç şu anda kısa vadede. Uzun olduğu için bir sonrakilere söylemiyorum. Desteklerimiz arkadaşlar on dört nokta doksan iki, on dört nokta otuz dokuz ve on üç nokta otuz yedi olarak karşımıza çıkıyor. Peki Ichimoku olarak değerlendirelim, Bollinger olarak değerlendirelim, hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku'ya baktığımız zaman arkadaşlar Ichimoku gayet sıkıntılı bir süreç. Yani baktığımız zaman ha, yukarıya doğru bir daralması var mı? Var ama net bir şekilde daralma yok arkadaşlar. Yukarıya daralması bizim için iyi. Neden? Yeşil bir bulutun olabileceği anlamına geliyor. Aynı zamanda şöyle kılı görüyor musunuz arkadaşlar? Kıl şeklinde şöyle bir çizgi var. Ichimoku, iki Ichimoku bulut arasında. Bu tür bir görüntü çıkarsa arkadaşlar hareketin sert olacağı anlamına geliyor. Aha da size zaten sertliği gördünüz. Şimdi baktığımız zaman Ichimoku neydi? Olumsuz arkadaşlar bizim karşımıza baktığımızda. Bollinger'imize baktığımızda Bollinger'imiz ne diyor? Bollinger'imize diyor ki oh ne olumsuz diyor. Otur lan diyor, yürü diyor. on dört nokta on altı benim diyor. Dip seviye, orta seviyem arkadaşlar. Fiyat on beş nokta altmış bir diye bağırıyor. Peki olumlu mu olumlu? Neden? Orta seviyesinin üzerine bir fiyatımız var arkadaşlar. on beş nokta altmış bir büyüktür on dört nokta on altıdan arkadaşlar. Gayet de güzel bir şey. Yani Ichimoku olumsuz, Bollinger olumlu arkadaşlar. Peki hacme baktığımız zaman hacme biraz daha yakından bakalım. Şimdi hacimde arkadaşlar yükseliş trendinde çok ciddi bir hacim artışı yok. Ona dikkat edin. Bakın şu düşüşteki hacme baktığınız zaman maşallah çatır çatır yemişler. Ama yükselirken arkadaşlar böyle gıdım gıdım. Buradan kepçeyle aldıklarını buradan kaşıkla veriyorlar arkadaşlar. Biraz sıkıntı. Yani hacim biraz sıkıntı, Ichimoku sıkıntı, Bollinger gayet de güzel diyebileceğimiz durumda. Peki gelelim R S I'mize. Burada arkadaşlar bir şey dikkatimizi çekmiş herhalde. Bakalım neymiş o? Evet. Bakın ee, baktığım zaman ne gözüküyor? Yok, çok da net bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Neyse gelelim R S I'mize arkadaşlar. R S I'mize arkadaşlar diplerden oluşan bir seviyenin altına düşmesi iyi olur demişiz. Zaten hafiften bir istisna yapmış. Langırt'ta yukarı çıkmış. Şu anda R S I'ye baktığımız zaman arkadaşlar R S I'de çok ciddi bir sıkıntı yok. Hatta aşırı alım bölgesine girmek üzere ramak kalmış arkadaşlar. Bu da hisse için olumlu olabilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim stok R S I'mize. Şimdi şuradan kılıç kalkan ekibini şuradan kaldıralım. Hemen hop diye bakalım.
Aşırı alım bölgesine girmiş hisse. Burada herhangi bir sıkıntısı yok hissenin. Hisse almış başını gidecekmiş gibi bir görüntü içerisinde. Şimdi burada arkadaşlar aslında yüz değerinde biraz daha böyle sabit kalsaymış hisse gayet güzelmiş ama yüz değerinde sabit kalmadığı zaman bu da bizim için sıkıntı olarak karşımıza çıkacak ama hisse şu anda gayet de günlük güneşlik olarak karşımıza duruyor arkadaşlar. Hisse de güzel. Aşırı alım bölgesinde olması bizim için gayet de güzel. Gelelim Stoch R S I'den sonra M A C D indikatörüne, işte benim en çok sevdiğim hisse şey, indikatör arkadaşlar. Baktığımız zaman e, M A C D indikatöründe pozitif bölgeye geçmiş mi? Mavi sinyalimiz yani on iki günlük üstel ortalamamız geçmiş. Amenna, ellerimiz öper. Ama kırmızıyı daha yukarıya taşıyamamış arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada ufak da bir handikapımız var. Yani bunun bu şekilde yükselmesi, ikisinin de yükselmesi. Hatta baktığımız zaman arkadaşlar bu mavi sinyalin bu kadar yüksek olması en son ne zaman görmüşüz? Geçen sene arkadaşlar Aralık ayında görmüşüz bu hissenin en son bu kadar yüksek olduğunu. Buradan arkadaşlar kırmızı ile kendini yukarı doğru çekerse hisse için gayet de güzel, olumlu. İkinci bir şey arkadaşlar, şu bulutun uzunluğunu görüyorsunuz, yukarıya uzunluğunu. Bunu da en son arkadaşlar ne zaman görmüş? Bunu da arkadaşlar en son şurada iki bin yirmi ikinin Mart'ında görmüş. Genişlik olarak baktığımız zaman da arkadaşlar tepe noktasıyla ilk başladığı noktasındaki genişlik noktası arkadaşlar neredeyse bu kadar geniş olan hiçbir şey görmemiş. Sadece şurada var gibi negatif bölgede ama pozitif bölgede bu kadar çok net bir şey görmemiş. Yani hisseye baktığımız zaman arkadaşlar şu anda nötr diyebileceğimiz pozisyon ama biraz daha pozitife kaçan bir bölgede diyebileceğimiz bir durumda arkadaşlar. Peki gelelim G C'mize. G C'mize bakalım. G C'mize diyor ki arkadaşlar aşırı alım bölgesindeyim, bana dokunmayın. Yani gayet de güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar. Hissede şu anda çok ciddi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Sadece dediğim gibi hacim biraz e, yükselirken sıkıntı arkadaşlar. Yani Ichimoku'da sıkıntı ama yani dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü hisse yavaş yavaş kendini toparlar mı? Hani ben bundan arkadaşlar elimde olması lazım. Biraz toparlayacak gibi geliyor. Tabii dikkat etmek lazım yine de. Hisseye biraz, çünkü kademeli alım önemli arkadaşlar. Onu da bilesiniz. Gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş diye arkadaşlar. Bir bakalım hissemize ne var ne yok. Hissemize daha önce direnç ve destekleri çizdiğimize göre daha önce bir değerlendirme yapmışız arkadaşlar. Hemen bakalım P S G'yi otuz Temmuz'da en son değerlendirmişiz. otuz Temmuz'umuz neresi arkadaşlar? otuz Temmuz arkadaşlar tam şu iki sarının kırmızı ile yeşil arasında. Şimdi burada bir desteğimiz var mıymış? Varmış arkadaşlar. üç nokta sıfır bir. Buraya uğramış mı? Uğramamış. Gayet de güzel. Direkt yukarı çıkmış kendi kendine. Evet. Şimdi elimizde ne vardı arkadaşlar? dört nokta on direnci vardı. Şimdi ara bir direnç yaptık arkadaşlar. Direncimizin adı üç nokta doksan beş. Peki desteğimiz var mı? Evet. Ufak da bir desteğimiz aşağıda oluştu arkadaşlar. üç otuz sekiz. Hissenin en yakın desteği arkadaşlar üç otuz sekiz, üç nokta sıfır bir, iki nokta altmış ve iki nokta otuz altı iken direncimiz üç nokta doksan beş ve dört nokta on karşımıza çıktı arkadaşlar. dört on üzerine arkadaşlar şöyle yapalım. Bir tane daha direnç çizelim. dört nokta kırk, hadi bir tane daha çizelim arkadaşlar. Baktığımız zaman dört nokta seksen dokuz olarak karşımıza çıkıyor.
Peki bakalım neler görüyoruz. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar Ichimoku bulutu yeşillenmiş. Gayet de güzel. Hatta fiyat da Ichimoku bulutunun üzerine geziniyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Ichimoku'nun yeşil olması arkadaşlar bizim için avantaj. Hiçbir sıkıntısı yok. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar bunun biraz daha incelip yukarı doğru geçmesi Ichimoku bulutu olarak bizim için daha daha avantajlı durum olarak karşımıza çıkacak. Yani Ichimoku olarak olumlu arkadaşlar. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı arkadaşlar yukarıya çıkma ihtimali var mı? üç nokta on sekiz orta noktasıymış arkadaşlar. Fiyatımız da üç nokta elli dört. Evet arkadaşlar, Bollinger bandı da gayet olumlu. Çünkü şu andaki mevcut fiyatımız arkadaşlar büyüktür Ee, Bollinger bandının orta noktasından arkadaşlar. Bu da bizim için avantaj. Hacme baktığımızda arkadaşlar çok güzel bir e, formasyon var gibi, formasyon demiyorum arkadaşlar, görüntü var diyebilirim. Çünkü baktığım zaman arkadaşlar şu bölgede yükselen bölgeyi görüyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar hacimde de bir artış var. Sonra yavaşladıkça, eğim azaldıkça arkadaşlar şurada bir azalma var. Bu da hisse için arkadaşlar sürdürülebilir bir yükselme işareti olma ihtimali var. Yani sür, e, yükselmenin biraz daha kalıcı olabileceğini gösteriyor bize arkadaşlar. Hacim olumlu, Bollinger bandı olumlu, Ichimoku da olumlu olarak karşımıza çıktı. Gelelim R S I'mize arkadaşlar. R S I'mize neler görüyoruz? R S I'mize baktığımız zaman arkadaşlar aşırı alım bölgesine girmiş hisse, evet ufak da olsa bir düzeltme yapmaya çalışıyor. Bu aslında sağlıklı olan bir şey. Neticede arkadaşlar düzeltme yapılmadan çıkılan her e, trend mecbur yerine geri gelmek zorunda kalır diye düşünüyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar durum şu şekilde karşımıza çıktı. Bu da arkadaşlar bizim için olumlu. Neticede altına inmemiş. En azından bir defa daha bir, iki, üçüncü daha adım atarsa bizim için gayet de olumlu. Çünkü kalıcı olan bölgeye doğru yaklaşmakta daha ısrarcı olur diye düşünüyorum. Gelelim stok R S I'mize arkadaşlar. Stok R S I'mize arkadaşlar baktığımız zaman bir açılma söz konusu. Nasıl açılma? Şöyle arkadaşlar. Böyle borazan gibi açılma. Bu buraya doğru gidiyor arkadaşlar. Buna baktığımız zaman da diplerin çiziminden bu da buraya doğru gidiyor. Yani şöyle bir açılma var arkadaşlar. Biraz daha sert hareketler görme ihtimalimiz var düzeltme anlamında. Çünkü şurası arkadaşlar düzeltmenin artık olamayacağını anlamına geliyor. Çünkü yükseliş direncinin başlayabileceği anlamına geliyor. Özellikle şurada sıfırda takılması arkadaşlar bizim için biraz dikkatli olmamız gereken ama hisse şu anda arkadaşlar hala elli değerin üstünde, tam orta değerin üstünde olduğu için bizim için avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim M A C indikatörümüze. M A C indikatörü ne diyor? Ben diyor yukarı doğru çıktım diyor. Evet çık, güzel gayet. Buradan yukarı doğru takılacağım diyor. Evet gayet de güzel arkadaşlar. Yukarı doğru çıkabildiği kadar çıksın. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda mavi sinyal oldukça hızlı bir şekilde yükselmiş. Zaten bulutun boyundan da bunu görebiliyoruz. Şu bulutun arkadaşlar, şu bulutun boyundan da pozitif bölgede ne zamandan beri arkadaşlar? Yaklaşık altıncı ayın on yedisinden beri, yani yaklaşık olarak iki aydır arkadaşlar hiç durmaksızın yükselmiş trendindeymiş gibi gözüküyor M A C indikatörüne göre. Peki baktığımız zaman altıncı ayın başından itibaren evet öyle mi? Çok da öyle değil arkadaşlar. Hemen şuradan bir daha bakalım da. altıncı ayın, evet şuradan itibaren arkadaşlar, şuradan itibaren ben de yukarı doğru çıkma sinyali veriyorum diyor ve hisse buradan itibaren yukarı doğru çıkmış arkadaşlar. Neticede arkadaşlar pozitif bölgede mi bölgede hisse için olumlu mu olumlu yeter. Yani sıfır üstü her durum arkadaşlar bizim için gayet de olumlu. Gelelim G C I'mize. G C I'mize baktığımız zaman ne gözüküyor? G C I'miz de aşırı alım bölgesine geçmiş zaten, gayet de güzel. Şurada avantaj ne arkadaşlar? Baktığım zaman şu dip seviyesinin üzerinde eğer kapatıyorsa bizim için sıkıntı yok.
Dip seviyesinin altına inerse arkadaşlar bizim için sıkıntı diye düşünebiliriz. Yani şunun altına inerse arkadaşlar, ama hisse de şu anda öyle bir pozisyonda yok. Hisse gayet de sağlıklıymış gibi duruyor. Gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize Sasa. Sasa'yı daha önce değerlendirmiş miyiz? Sasa Polyester Sanayi. Hemen bakıyorum, en son otuz Temmuz'da değerlendirmişiz arkadaşlar. otuz Temmuz'dan itibaren neler görmüşüz? Neredesin otuz Temmuz? Evet, otuz Temmuz arkadaşlar tam şöyle yeşilden sonra arkadaşlar tepe yapan bölge. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar otuz Temmuz'dan sonra bir direncimiz varmış kırk yedi nokta on üç, maşallah hiç acımadan yukarı doğru çıkmış. Şimdi kendine arkadaşlar yeni bir destek bulması gerekiyormuş ki bulmuş da zaten şurada arkadaşlar düşemediği bölge bizim için kırk dokuz nokta on altı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu bizim için ne artık bir destek olarak karşımıza çıktı. Aslında bunu arkadaşlar dolar endeksiyle biraz daha bakmak lazım ama neticede şu anda bu investing'de bu dolar endeksi olmadığı için bir şey yapamıyorum ama şimdi baktığım zaman arkadaşlar hissede şimdi direncimiz belli mi? Belli. Yeni bir direnç oluştu. Direncimiz kaç? elli dört nokta elli olarak karşımıza çıktı. Gayet de güzel. Peki buraya baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Ee, burada baktığımız zaman Ichimoku bulutuna baktık. Ichimoku bulutu neymiş? Yeşilmiş. Ne zamandan beri? Hemen hemen dördüncü aydan beri hiç aralıksız şekilde yükselmiş arkadaşlar. Bu da karşımıza olumlu olarak göz çıkıyor arkadaşlar. Yani Ichimoku olarak gayet de hisse olumlu bir şekilde duruyor. Peki buraya baktığımız zaman trend çizgimiz varmış. Şu trend çizgimizin rengini daha çok değiştirelim. Siyah yapalım da en azından bakalım. Şimdi trend çizgimize arkadaşlar yaklaşmamış bile, yaklaşmamış bile. Bu da bizim için gayet güzel. Peki buradan arkadaşlar basitçe bir direnç e, tekrar görme ihtimalimiz var mı? Hemen şöyle bir ışınımızı bir yakalayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu da bizim karşımıza aslında bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar yukarıya doğru kırmaya çalışmış ve aşağı doğru da e, yani yukarıda bir yeşil mum yakmamış ama kırmızı mum yakmış ama baktığımız zaman arkadaşlar aşağı doğru hafiften bir e, zorlama var gibi. Bu da bizim için arkadaşlar bir direnç seviyesi olarak gözüküyor. Yani neticede bu e, siyah çizgi takip edilmesi gereken bir çizgi. Şu anda önümüzde en büyük direnç elli dört nokta elli. Bollinger bandımıza baktığımız zaman orta noktamız kaç? Bollinger bandımızın arkadaşlar kırk altı nokta yetmiş üç iken hissenin fiyatı elli bir nokta doksan. O da olumlu arkadaşlar. Ichimoku olumlu, Bollinger de olumlu. Hacme baktığımız zaman hacim arkadaşlar yükselirken hacim bayağı bir iyiyken düşerken arkadaşlar gayet de yavaş bir şekilde düşüyor ve azalarak hacim azalarak düşüyor. Tekrar yükselirken hacim artıyor arkadaşlar. Bu da olumlu. Yani baktığımız zaman Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, hacim olumlu arkadaşlar. Direnci bir daha sayayım arkadaşlar. elli dört nokta elli desteklerimizde kırk dokuz nokta on altı, kırk yedi on üç en yakın desteklerimiz arkadaşlar. Esas kuvvetli destek de otuz dokuz nokta beş yüz elli bir olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gelelim R S I'mize. R S I'mize durum nedir? R S I'mize baktığımız zaman arkadaşlar R S I de gayet de güzel. Yani yukarıda almış kendini, aşırı alış bölgesine giriyor. Baktığımız zaman düzeltmeler arkadaşlar gayet de bir önceki R S I dibinin hemen hemen aynısı gibi. Yani yeter ki altına düşmesin arkadaşlar. Hatta bu da ikili dip yapması bizim için bir haberciymiş aslında. Gözden mi kaçırdık bilmiyorum ama ikili dip yapması arkadaşlar haberciymiş. Yukarı doğru bir tekrar tepki vermiş.
Bu da hisse için gayet olumlu bir şekilde karşımıza duruyor arkadaşlar. Gelelim hemen stok R S I'mize. Stok R S I'mize durum nedir? Stok R S I'miz arkadaşlar yukarıya doğru bir hareket yapmış. Gayet güzel. Tekrar aşağı doğru inmiş. Burada bir hafiften güç toparlaması yapmaya çalışmış. Yapar yapmaz tıp diye yukarı kaçmış arkadaşlar. Burada tutunmaya çalışmış. Yani burada arkadaşlar baktığınız zaman mavi sinyal yüz olmuş. Şurada şimdi göreceksiniz. Evet, mavi sinyal yüz gözüküyor. Ama kırmızıyı da şurada kendine getirtmiş arkadaşlar ama çok uzun kalamamış. Aslında kırmızıyla mavi böyle gelin damat gibi üç beş gün böyle yan yana vakit geçirseler arkadaşlar, hepsi yüz olsalar bu işin sonunda arkadaşlar aşırı alış bölgesine doğru gitme ihtimali var. Yani yükseliş trendi pardon, zaten stok R S I'ye göre aşırı alış bölgesinde. Şimdi baktığım zaman aşağı doğru hafiften bir düzeltme yapmış ama yukarı doğru tekrar çıkmaya çalışıyor. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar şunun altına düşmediği sürece, şu seksen değerinin altına düşmediği sürece arkadaşlar stok R S I'da hisse gayet de olumlu. Herhangi ciddi bir sıkıntısı yokmuş gibi duruyor arkadaşlar. Gelelim M A C indikatörümüze. M A C indikatörümüze baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? M A C indikatörümüze baktığımız zaman hisse arkadaşlar nereden bakarsanız bakın Mart ayından beri hiç aşağı düşmüş gibi durmuyor. Hep yükseliş trendinde. Neden? Sıfır değerinin üzeri arkadaşlar M A C indikatöründe yükseliş trendi veya yükseliş trendinin başlangıcı arkadaşlar. Yani ya yükseliş trendi devam ediyor ya da başlangıcı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman hisse evet bir aşağı doğru gelmeye niyetlenmişken langır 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 yukarı doğru çıkmış arkadaşlar. Evet, bu da bir hisse için gayet güzel. Şimdi baktığımız zaman hafiften bir mavi sinyalimiz, yani on iki günlük yüksel biraz boynunu kırmış gibi duruyor. Kırmızı hafiften yolda yakalayıp tenhada sıkıştırıp kesecekmiş gibi duruyor ama hani baktığımız zaman çok da ciddi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hisse gayet de olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim arkadaşlar G C'imize. G C'imiz ne diyor? G C'imiz diyor ki arkadaşlar ben de aşırı alım bölgesindeyim. Evet. Her ne kadar yüzün altına düşsem seksen dokuz olsam bile arkadaşlar diyor, ben bu aşırı alım bölgesine devam edeceğim gibi duruyor. Şimdi burada arkadaşlar şu aşağıdaki beyaz bantlı bölgeye inmedikten sonra hissede çok ciddi sert hareketler görmeyiz arkadaşlar. Ama inerse artık geçmiş olsun diyebileceğimiz bir durum. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken neydi arkadaşlar? Tekrar diyorum, şu trend çizgisi bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. Üst trend çizgisi arkadaşlar bizim için bir nevi direnç sayılabilecek durumda. Gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, Karel'e. Karel'de neler var neler yok. İlk önce Karel'i daha önce tanıtmış mıyız? Buna bakalım. Karel'i arkadaşlar daha önce hiç tanıtmamışız. Şimdi Karel'in bir geçmişine bakalım. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Karel arkadaşlar şöyle biraz daha geçmişine bakalım. Evet, Karel maşallah almış başını gidiyor. Hatta ikinci bir üst tarafa banda geçmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çizelim arkadaşlar. Şuradan şöyle buradan çizelim mi? Evet, tam şuraya getirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu görüyorsunuz zaten. Aha da takıldığı yer. Yani tesadüf mü değil mi artık bilirsiniz de. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar şurada bir toparlanma yapması gerekiyor. Bunun çok altına sarkarsa hisse için sıkıntı. Bu kaçmış arkadaşlar? on iki nokta elli. Yani çizdiğimiz zaten siz de kendiniz de görüyorsunuz.
Buradan baktığımız zaman durum bu. Peki arkadaşlar bir sıkışmışlık var mı ona da bakalım. Hemen sıkışmışlık olarak da evet varmış gibi duruyor. Yani tam böyle yukarı çıkarken aslında şu da sıkışmışlık sayılırmış ama aşağı doğru patlamış. Yani şöyle çizeyim hemen. Bunu da maviyle çizeyim daha net görünür arkadaşlar. Şimdi de şöyle çizilebilirdi aslında. Şöyle baktığımız zaman şöyle de çizilebilirdi. Hemen bunun rengini de mavi yapalım. Baktığımız zaman arkadaşlar şurada siyahla mavi sıkışmışlığı aşağı doğru kırmış gibi duruyor. Hani burada dikkat etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Peki onun dışında direnç ve desteklerimiz ne arkadaşlar? Hemen şuradan basitçe desteklerimizi çizelim. Arkasından hızlıca dirençlerimizi çizelim. Şimdi desteklerimiz arkadaşlar şurada bir tane karşımıza bir destek çıkıyor mu? Çıkıyor. Kaç? on iki nokta otuz dört. Arkasından kaç çıkacak arkadaşlar on iki otuz dördün altından? Hemen şuraya baktığımız zaman on bir nokta elli beş olarak karşımıza çıkıyor. Daha aşağısı zaten karanlık. Daha aşağısı arkadaşlar bunu söylemek istemeyiz ama yine elimizin altında bulunsun. Baktığımız zaman sekiz nokta otuz olarak karşımıza çıktı. Peki direnç olarak mı çıkıyor karşımıza? Direnç olarak arkadaşlar bir defa şurada geçemediği bir bölge var. Şurası kaç? on üç nokta otuz arkadaşlar. Akabinde kaç? Akabinde arkadaşlar geçemediği bölge on üç nokta doksan olarak karşımıza çıkıyor. Daha büyük direnç var da yaklaşık olarak on beş ile on altılar arasında. Onu da önümüzdeki günlerde bakarız arkadaşlar. Ama şu anda mevcut durumda dirençlerimiz bunlar. Peki Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu neydi? Kırmızıydı. Bu bizim için bir sıkıntı arkadaşlar. Yani neticede bir de genişlemiş. Yani genişleme demek arkadaşlar stabiliteyi sağlayabilecek anlamına geliyor. Ama baktığımız zaman burada da aşağı doğru bir genişleme var. Şimdi büyük ihtimal yarın gün şuradan yukarıdan da bir daralma olursa arkadaşlar o zaman yandı gülüm keten helva diyebileceğimiz arkadaşlar bir durum oluşabilir. Bu bir formasyon değil arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Ichimoku olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası on üç nokta yirmi altı iken fiyatımız kaç? on iki nokta elli iki arkadaşlar. Bollinger bandımızın orta noktasının tam bayağı bir altında gözüküyor. Hatta Bollinger bandımızın arkadaşlar alt on iki nokta yetmiş altı iken arkadaşlar yani şurası alt tarafı. Bizim fiyat maşallah onun bile altı neymiş? Bu biraz dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Hacim olarak baktığımız zaman arkadaşlar düşerken ki şu bölge için konuşalım. Şurada arkadaşlar düşerken ki bakarsanız hacim biraz artıyor. Aslında burada bir ön hazırlık varmış. Altından vurmuşlar başına kazmayı aşağı doğru gömmüşler arkadaşlar. Yani hisse baktığımız zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, hacim olarak da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ufak tefek düzeltme yapabilir mi yapamaz mı bakalım şunlara. Baktığımız zaman arkadaşlar Karel'in R S I'ine göre R S I diyor ki hayır diyor, aşırı satış bölgesine daha girmedim diyor. Bizim film daha yeni başlıyor. Yani şu anda arkadaşlar daha alt seviyede belki bir ihtimal düzeltme seviyesi hep yukarıya doğru toparlama ihtimali var. Çünkü uzun zamandır nereden beri arkadaşlar iki bin yirminin Mart ayından beri arkadaşlar hissede aşırı satış bölgesine herhangi bir şekilde geçmemiş. Bu da bizim için dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu anda Ee, yukarıda arkadaşlar orta bölgede takılması bizim için avantaj. Onu da ben size söyleyeyim. Yani R S I'da ortalama olarak nötr diyebileceğimiz pozisyon. Stok R S I'ye baktığım zaman arkadaşlar Stok R S I'nin arkadaşlar yukarı doğru bir hamle yapması muhtemeldir. Çünkü e, toplanma yeri arkadaşlar iki gün üç gün önceki toplanma yeri şu andaki mevcut durumun üstünde arkadaşlar. Bu da bir hisse için olumlu. En azından arkadaşlar sıfıra kadar yanaşmamış. Sıfırımız şurası arkadaşlar. Buraya kadar yanaşmamış. Bu yüzden hisse arkadaşlar Stok R S I'ye kadar kısmen e, negatif bölgede, aşırı satış bölgesinde toparlayacakmış gibi duruyor. Tepki yükselişi anlamında arkadaşlar. Eski fiyatlardan ziyade bir tepki yükselişi olarak düşünebiliriz. M A C indikatörümüze baktığımız zaman arkadaşlar M A C indikatörü daha yukarı yeni çıkmış taze gelinler gibi langırt diye vurmuşlar arkadaşlar, aşağı indirmişler. Yani baktığımız zaman on iki günlük yüksel ortalama bayağı bir aşağı inerken kırmızıyla kafasını çevirmişler arkadaşlar. Bu da hisse için biraz olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Ama burada da arkadaşlar tedbirli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Gelelim G C I'mize arkadaşlar. G C I'mizde ne diyor? G C I diyor ki ben diyor aşağı düşeceğim diyor. Düşmüş zaten. iki yüz elli arkadaşlar. Buna çok uzun sürmez arkadaşlar. Ufak da bir olsa tepki yükselişi yaparlar diye düşünüyorum. Çünkü hani arkadaşlar üç yüz civarı olan hisselerde genelde hızlı bir şekilde yukarı tepki veriyor. Tabi bu hani yüzde beş yüzde on olacak anlamında değil. yüzde bir iki bile arkadaşlar bile şu G C I'yi yukarı doğru atmaya yeterli gibi geliyor. Neticede arkadaşlar G C I'de olumsuz olarak gözü karşımıza çıktı. Yani hissenin şu an arkadaşlar nötr olan stok R S I dışında, nötr olan R S I dışında arkadaşlar, hatta stok R S I nötr de sayılmaz da R S I ve stok R S I dışında arkadaşlar diğer tüm parametreleri olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.